Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere minişlere hamburger yapmayı öğreteceğim. Play-Doh'tan. Lazım olan renkler sarı, kırmızı ve yeşil. Öncelikle sarıyı açarak başlıyoruz. Arkadaşlar şu kadar parça alıyoruz ve daha küçük. Onu yuvarlamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yuvarladıktan sonra ezdim. Bunun aynısından bir tane daha yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, yaptık. Daha sonra yeşili açıyoruz. Ondan da biraz küçük bir parça alıp yuvarlayacağız arkadaşlar. Daha sonra ezeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. Daha sonra bir tane sarıyı alıp üstüne bu yeşil koyuyoruz. Daha sonra kırmızıyı açıyoruz. Ondan da aynı şekilde küçük parça alıp yuvarlayacağız ve ezeceğiz. Bu sefer durdurmadan yapacağım. Evet arkadaşlar, yuvarladık. Arkadaşlar biraz büyük oldu sanırım. Evet arkadaşlar, kırmızıyı da bunun üstüne koyuyoruz. Yeşilin. Altına sarıyı koyuyoruz. Biraz kötü oldu. Neyse. Arkadaşlar sarı çok cıvık olduğu için böyle kötü oldu. Yeniden yapalım istiyorsanız. Hepsini karıştırdım ve böyle bir şey çıktı. İki tane sarı yuvarlanmış. Evet arkadaşlar, bir tane yeşil yuvarlanmış. Arkadaşlar yeşil sarının üstüne koyuyoruz. Şöyle. Bir tane kırmızı yuvarlanmış. Arkadaşlar kırmızıyı da yeşilin üstüne koyduk. Daha sonra sarıyı da kırmızının üstüne.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Minişlerimiz bunu afiyetle yiyebilir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz. Arkadaşlar ona abone olursa çok özel bir video çekeceğim. Görüşmek üzere.